Herkese yeni bir videodan merhaba, ben Burcu. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ay şu ağacın altından çıkmayayım bir saniye. <laughs> Kameram suya dayanıklı değil ve yağmur atıştırıyor. Tam Lidya'yı parka çıkardım ve yağmur atıştırmaya başladı. Hava bulutluydu ama yağmaz diye düşünmüştüm. Ama yağdı. Neyse, belki hızlıca durur. Geçenlerde izlemiş miydiniz bilmiyorum. Bir tane vlogumda böyle yağmur başlamıştı yine tam biz parktayken ve benden başka kimse o koş koş hemen gidelim diye <laughs> bebek arabasına koşmamıştı. Şimdi de merak ettim nasıl olacak diye ve gerçekten yine öyle, bakın. Millet çocuklarını sallamaya devam ediyor. Çocuklar kumda şeyde oynamaya devam ediyor. Hiç kimse yağmur yağıyor diye kaçmıyor. Buna da alışacağız. <laughs> Neyse, şimdi Lidya'yı parka getirdim dediğim gibi. Çünkü Lidya son zamanlarda, ne zaman konuşsam son zamanlarda huysuz diyorum. Galiba bu benim çocuğumun normal hali oldu artık, <laughs> bilmiyorum. Şimdi şu banka gideyim, orada ağaç var. Belki oraya fazla gelmiyordur ya yağmur. İşte neyse, yani evde tutmak artık zorlaştığı için günde iki sefere çıkardık parkı. Bir sabah çıkıyorum sabah uykusundan önce. Bir de sabah uykusundan sonra uyuyor, uyanıyor. Bir öğlen yemeği yiyoruz falan. Ondan sonra tekrar çıkıyoruz. Öyle. Şimdi de ikinci park turumuza gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Şurada bir bank var. Şöyle ağaçların altı. Aynen buraya yağmur gelmiyor. Biraz en azından yağmur dinene kadar şöyle otursak. Lidya durursa tabii. Anneciğim. <laughs> Bakıyorum hemen kalkmak için ayaklanmışsın bile. Değil mi bir tanem? Of! Tamam. Kalkacağız, oynayacağız anneciğim. Oh, al annem al. Bitti mi annem? Aferin sana ya. Hepsini yedin.
Aferin bir tanem. Annem ellerini sürme. Sürme ellerini. Sabah şu koltuğu sildim. Otur. Ayakkabı giydiriyorum. Neyse ki yeni aldım şu ayakkabıları, böyle de, havuz ayakkabısı, deniz ayakkabısı olarak. Yani böyle tatilde falan giyer diye. O geldi şimdi. <laughs> Onlarsız dolaşmıyor. Parktan da tam zamanında geldik. Şu an bayağı yağmur başladı sağanak. Gerçekten yağmur atıştıra atıştıra oynadık parkta yani ve herkes öyle yapıyordu. Yani kimse yağmur, yeni gelenler falan vardı hatta. Biz bir, bir saat falan kaldık. O süreçte hep böyle atıştırıyordu. Oynadık oynadık. Sonra hala daha yeni gelenler vardı. Ben artık baktım böyle hafif hızlanır gibi olunca hadi dedim artık gidelim. Hızlı hızlı hemen yürüdük geldik. Evet, onlar alışkın olabilir yağmurlu havaya ama biz daha yeni alışıyoruz gerçekten. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun annem? O senden büyük kızım. Aa, bugün ne yemek yapacağım ya? Markete uğrayacaktım yağmur mağmur derken onu unuttum. Of. <laughs> Neyse, buzlukta bir şeyler vardır umarım, çıkarıp pizza falan yaparım. Olmazsa ne yapayım? Bu ara zaten diyeti iyice boşladım. Bir dönüyorum bir bozuyorum. Bir dönüyorum bir bozuyorum. Kötü.
Evet, yine yılın o vakti geldi. İşte <laughs> Lidya'nın kıyafetlerini ayıklama. Günaydın. Nasılsınız? Bugün yeni bir gün. Bugün güne Lidya'nın dolabını düzenlemekle başladım. Aslında daha evde yapılacak çok şey var. Çünkü yarın misafirimiz geliyor. Ama Lidya'nın bu dolabının da gerçekten bir düzenlemeye ihtiyacı vardı. Çünkü artık on sekiz aylık oldu ve on iki on sekiz aylık kıyafetlerin bir kısmı fazla kalın kalmaya başladı. Kış bittiği için hem de küçülmeye başladı. Aralarında hala olanlar da var. O yüzden hepsini direkt kaldırmayacağım. Ama işte aralarından böyle satabileceklerimi ya da birilerine vereceklerimi falan filan ayırayım. Hala giydirebileceklerimi tekrar dolaba koydum. Biraz önce videoyu açmadan ona başlamıştım. Çünkü Lidya uyanıkken başladım buraya. O da yanımda oyun oynuyordu. Sonra onu uyuttum, kahvaltı yaptım. Geldim devam edeyim derken videoyu açtım. Öyle şimdi de işte burada şey yapacağım. on sekiz yirmi dört aylık kıyafetleri geçen kış sonu indiriminde, Ocak'taki indirimlerde bayağı bir böyle yazlık parça yakaladım. Hem H and M'den, Zara'dan vesaire, Next'ten falan da bir şeyler almıştım. Böyle karışık. Yani indirimde yazlık parçaları gerçekten çok uygun aldım. Şu, şu tişörtleri böyle iki pound'a falan aldım yani Zara'dan, Mara'dan. Onları hatta geçen seneden aldığım şeyler de vardı. Mesela bunu, şu takımı geçen sene almıştım daha. Baksanıza şöyle bir Fistolu mistolu bir pantolon. Üzerinde de şöyle bir üstü var. <laughs> Çok tatlı. Neyse. Şimdi işte e, bunların bir kısmı sonbaharda giyebileceği şeyler. Çünkü on sekiz yirmi dört ay artık böyle ay araları açıldığı için altı aylık e, periyotlarda oldu kıyafetler. Bir kısmı yazın giyecekleri, bir kısmı sonbaharda giyecekleri. Sonbaharda giyeceklerini ayıracağım. Yani kalın parçaları. Onları şu alt çekmeceye koyacağım, fazla erişmediğimiz yere. Çünkü onları şu an yazın çok giymez. Gerekirse de ama oradan alabilirim. Yani serin günlerde giydirmek istersem. Şu en üstte, neyse bunları zaten anlatırım. Şimdi şu kıyafetleri ayırmaya başlayayım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going Through hell, I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you You felt that way.
Hayır, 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 bırak.
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade
Evet, bitirdik. Şu ilk çekmecede şurada zaten hep aynı çoraplar, moraplar, şapkalar falan var. Burada günlük giydiği tulumları, pijamaları falan ya da parka çıkarken giydiğim böyle kirlenmesinde <laughs> sakınca olmayan, kirlenebilecek kıyafetler. Bunlar on iki on sekiz aylık ama hala üzerine olan birkaç dışarı kıyafeti. Burada bütün on sekiz yirmi dört aylık yazlık kıyafetleri var. Şurada alt üst takımlar, ya işte tişört tight takım, tişört şort takım falan. Bunlar kısa tulumları, kısa bacaklı. Bunlar uzun bacaklı tulumları. Şurada pijamaları var. Böyle bir üçlü pijaması daha var. Onların biri üstünde zaten şu an, iki tanesi de kirli de. Şurada elbiseler, burada da böyle ya alt üst takımlar ya da tişörtler falan var. Böyle dışarı kıyafetleri. Yazlıkları böyle bir çekmece. Şurada da yine on sekiz yirmi dört ay kışlıklar var. Şurada birkaç şey ve bunlar. Bunlar da yine yazın da gerek oldukça giydirebileceğim işte kot ceket, poları, hırkası falan. Burası zaten hiç değişmiyor. Çarşafları ve battaniyeleri var. Şu en altta da montları var. Bunları kaldırmıyorum. Yaz kış lazım olur diye. Şurada yelekleri var. Onları hala giydiriyoruz zaten. Burada da satacağım ya da bağışa vereceğim şeyleri ayırdım küçülenlerden. Evet Lidya. Ne diyorsun? Güzel oldu mu dolabın? Şurada da bir Temu alışverişim geldi şimdi. Kaç gündür şu koltuğa rahat rahat oturamıyoruz. İşte satacağız, bakmaya gelecekler falan diye. Artık sattığımıza göre rahat rahat oturabilirim çünkü. <laughs> Artık şey kirlenirse falan da zaten teslim almaya gelmeden önce silerim. Şimdi bir Temu alışverişi yaptım yine ama bu sefer az şey aldım. Bir yandan evdekileri çıkarıyorum, bir yandan yenilerini alıyorum gibi oluyor ama <laughs> gerçekten bayağı az şey aldım ve birazcık da böyle tatile yönelik şeyler aldım. Tatil ihtiyacına yönelik. Bunun tatille alakası yok. Bunu sadece çok beğendiğim için aldım. Şöyle Bir uzaylı Zekiye yağmurluğu. Yani o kadar hoşuma gitti ki şu yanar dönerlilik. O yüzden bunu aldım böyle Lidya'ya. Önümüzdeki sonbaharda falan giyer. Sonra şundan ne çıkacak? Bir bunu merak ediyorum şu an. Ha. Lidya için, Lidya'nın tokalarını düzenlemek için şöyle bir şey aldım. Şöyle böyle çekmeceli bir kutu. Çünkü tokaları dört bir yana dağılmış bir şekilde duruyor şu anda. Böyle işte aşırı kaliteli bir şey değil ama idare eder bir süre. Sonra şöyle bir temizlik fırçası aldım. Temizliği çok seviyormuşum gibi <laughs> sürekli temizlik malzemesi almam. Aslında temizlik yapma, yani temizlik o kadar bayıldığım bir şey değil ama mecburiyetten yapıyorum. Mecburiyetten yaptığım için de olabildiğince pratikleştirmeye ya da keyifleştir, keyiflileştirmeye çalışıyorum. O yüzden de böyle şeyleri seviyorum. Burada şarj aleti falan var. Şöyle bir tel başlığı var. Şöyle bir sünger başlığı var. Böyle bir sünger başlığı var. Ve bir de böyle fırçası var. Böyle bir ovma aleti bayağı güzelmiş. Hatta az sonra banyoyu temizleyeceğim. Bunu direkt kullanırım. Sonra bir tane şöyle ayakkabı temizleyici silgi gibi bir şey. Shoe dog demişler. Aa, bu ne kadar değişik bir şey. Hamur gibi de. Silgi gibi bildiğiniz şöyle bir şey. Beyaz tabanlı ayakkabıların kenarları hep kirlenir ya, taban kenarları falan. Bakalım onları temizlemeye çalışacağım bununla. Sonra şöyle, bu da ihtiyaçtı. Pipet temizleme fırçası. Aslında bende birkaç tane vardı. Çünkü her aldığımız şeyin içinden çıkıyor. Kaybola kaybola bir tane kalmış. Böyle bazen de pipet dışında şeylerde kullanacak oluyorum ama kirletmemek için kullanamıyorum. O yüzden dedim birkaç tane alayım, kullanırım. Sonra şöyle bu çilek temizleyici. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle çileğe batırıp şu sap kısmını almanıza yarıyor. Böyle bir şey. Bakalım nasıl olacak. Keskin gibi. Ha, bu da topuk çatlak kremi. yüzde altmış üre içerdiği için çok yumuşak yaptığını iddia ediyor. Ben de inandım ve aldım. Şöyle rolon gibi. Ay, ha, böyle çevrilerekmiş. Şöyle rolon gibi açılıyor ve sürülüyor. Bakalım yazda gelmişken artık sandaletleri giymeye başlıyorken topuklarımıza bir şey yaparız. Ha, Lidya'ya şöyle saç lastiği aldım. Binli falan <laughs> kaçlı bu bilmiyorum. bin beş yüzlüymüş. Şöyle küçük küçük renkli minik lastikler. Bunlar zaten tek kullanımlık oluyor. Bundan bir tane almıştım. Sonra o ne olduysa kayboldu bir şekilde. Bulamadığım için de kullanamıyorum. Ama Lidya'nın da çok ihtiyacı var. Saçı çok uzun. O yüzden onu aldım tekrar. Buradan ne çıktı? Ha, buradan da şöyle kiraz ve zeytin çekirdeği Dur şunu çıkarayım. Kiraz ve zeytin çekirdeği çıkarıcı. Bakalım bu ne kadar etkili olacak, bir deneriz şimdi. Geçen Türk marketten zeytin almıştık. Onunla deneyeyim. Burada normalde zeytinler zaten çekirdeksiz oluyor. Sadece Türk marketten aldıklarım, Türk marketinden aldıklarımız çekirdekli oluyor. Ama işte kiraz mevsimi de geldi diye kiraz falan da veririm Lidya'ya çekirdeğini çıkarıp diye öyle bir şey aldım. Sonra son olarak mı bunlar? Yok, şurada iki tane daha bir şey varmış, bakayım. Ha, bir taç almıştım kendime. Taçlara doyamadım. E bu böyle şöyle ha açılabiliyor. Şöyle istediğiniz gibi aralıklarını ayarlayabildiğiniz bir metal taç. Nasıl oldu? Bence tatlı. Bir tane de şöyle bir şey. Acaba bunun içinden de çıkacak mı? Geçenkinden çıkmıştı. Yok, çıkmadı. İyi ki almışım o zaman. Bu da şöyle açayım. Bu saça takılan işte naylon lastikleri böyle keserek çıkarmak için bir aparat. Çünkü onlar böyle yapıştığı için saça normal lastiği açarak çıkarmak çok zor oluyor. Saçları yoluyor. O yüzden böyle bir aparat yapmışlar. Şöyle hemen şu iç kısmında bir jileti var. Hemen onunla tık diye kesip çıkarıyorsunuz. Ve son olarak da şu, aa ben bundan iki tane almıştım. Ha, iki tane gelmiş zaten, <laughs> tamam mı? Şöyle üç tane. Bunlar şey böyle deterjanlı suyu böyle bir şey yuvarlak bir şeyden üfleriz de baloncuk çıkar ya. Onun makinesi. Böyle tabanca gibi. Bunu şimdi tatile gideceğiz diye çocuklara aldık. Böyle tatil oyuncağı yani, orada doldurup moldurup oynarlar. Pilli bir şey mi ya? Aa, galiba ama ha, evet şurada pil yeri varmış. Pilini de takıp götürelim bari. Böyle bir su yapıp deterjanlı su böyle batırıyorsunuz. Sonra şöyle bastığınızda puf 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 buradan baloncuklar çıkıyor. Neyse. Evet, aldıklarım bu kadardı. Bu sefer gerçekten de az şey aldım bence. <laughs> En çok da şunu kullanmak istiyorum şu an. Şunları toparlayayım şimdi ve gidelim. Hatta şunları da paketlerinden çıkarayım. Çünkü valize zaten böyle koymayız. Ama üstüne nasıl kullanılacağı yazıyor paketin ya. Dur. O zaman bunları paketle götürelim. Banyoyu temizleyip geldim. Çekemedim temizlik esnasında çünkü çok hızlı yapmam gerekiyordu. Çünkü bugün Lidya ile oynarken falan bayağı yoruldum. Yani hem mental olarak <laughs> hem fiziken aslında böyle yemekten sonra kendimi koltuğa atıp dizi falan izleyesim gelmişti ama dedim ki hayır Burcu, <laughs> kalk yap. Neyse, Soner de Lidya'yı uyutuyordu çünkü şimdi ona bırakırsam Lidya'yı uyut sonra git falan geç olacaktı onun içinde. Neyse, banyoyu hızlıca hallettim. Şimdi bir de mutfağı şöyle güzelce bir toparlayalım. Tozunu mozunu alayım. Zaten başka bir şey yok. Bir de en son yarın sabah yerleri süpürüp silerim. Çünkü şu an elektrik süpürgesi çalıştırmayayım, Lidya uyuyor. Öylece
Hazırız. Zaten gelecek olan arkadaşımız da çok samimi arkadaşımız. Yani Türkiye'deyken yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu <laughs> desek yeridir böyle. Plan bile yapılmaksızın hafta sonlarımız birlikte geçerdi falan. O yüzden evlerimize de teklifsizce girip çıktığımız için her halimizi bildiği için çok da kasmaya gerek yok. Sonuçta çocuklu ev <laughs> bir farklı oluyor. Neyse hadi şu mutfağı yapalım bir yandan da. Bir yandan da bir şeyler dinliyorum.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you can get it with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I feel blue. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in the bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I push through. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes
Kargolar bir haftada kapının önünde duruyor.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Bizim şu kalorifer kapağının bazı şeylerini, e, şu neden çubuklarını Lidya böyle gidip gelip sallaya sallaya çekmişti. Yamuk yumuktu. Bazıları çıkıktı. Onu düzelttik şimdi Soner'le. Güzel oldu ha.
Evet ya. Türkiye'deki gibi.
<laughs> Yorulduk. Ama mutfağı da temizledim. Artık oturabiliriz. Oturup çayımızı içelim.
Evet. Bir şey yok.
Kapat. Videoyu burada kapatıyorum. Şimdi artık oturup bir şeyler içeceğiz ve dinleneceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.